Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bir şey göstereceğim sizlere. Minecraft'ta. Hemen karakterinizden çıkıp kendi karakterinizi tasarlayıp onunla oynayabilirsiniz. Şimdi ben size onu göstereceğim. Şimdi karak- yeni bir karakter oluşturacağım. Profile giriyorsunuz ilk önce. Şurada bir sürü karakteriniz var. Böyle. Şimdi bu bunu gördünüz değil mi? Şimdi bunu sıfırlayacağız. İlk önce tabandan girip şunu sıfırlayalım. O tabanla girip onu kaslı yapın. İsterseniz. Ben kaslı yapıyorum. Saçını buradan değiştirebilirsiniz. Bir sürü saç var. Chucky saçı. Bir sürü saç var. Sizin bilirsiniz. Siz, siz ne isterseniz onu yapın. Bu hiç güzel değil. Şimdilik kendimize bir saç uyduralım işte. Bu iyi. Gözlerinizi de değiştirebiliyorsunuz. Tek göz yapabiliyorsunuz. Böyle değişik gözler yapabiliyorsunuz. Sakal koyabiliyorsunuz. Mesela benim sevdiğim sakal en çok şu. Şu sakal. Şu da bıyık. Şu bıyık. Bakın. Ağzını da değiştirebilirsiniz. De, evet, bir sürü ağız var. Gördüğünüz gibi. Burada bir sürü ağız var. Gördüğünüz gibi. Benim sevdiğim ağız bu oldu. Sakal. Tamam, onları da yaptık. Gövdeyi yaptık. Ama bedeninizde bedeninizin ince mi, kalın mı bir vücut olduğunu, boyu da kısaltabilip bunu çocuk yapabilirsiniz. Ben hatta çocuk yapacağım. Sakalını çıkartacağım. Aynen, bir çocuk oldu şu anda. Şimdi tarzını değiştireceğiz. Mesela bakın, dış giyime girip dış giyimden şu üste çıkan creeper elbisesi artık, yani creeper kıyafeti bedava, gidip direkt alın arkadaşlar. Bir de şu bedava. Şu palto bedava. Göstereyim bakın. Bir tane palto var. O da güzel. Az önceki şey şeyli palto. Alt da değiştirebiliyorsunuz buradan. Güzel yeni paralı altlar var. Bedava altlar var. Beleş mesela şu alt. Şort. Rahat şort var. Ne? Ne? E gördüğünüz gibi burada bir sürü şeyler var.
Sonra şuradaki en güzel en güzel olan pantolonunu ben biliyorum. İsterseniz göstereyim. Şuradaki pantolon dünyanın en güzel pantolonu. Ayakkabılarınızı değiştirebiliyorsunuz. Şuradan girip belki bedava bir ayakkabı vardır. Ben de geziniyorum azıcık. Hah. Benim sevdiğim ayakkabı da bir değişiyor oluyor. Bu kadar. Arkadaşınız. Arkadaşlar yani. Bu şey yani. Bu şimdi bir tane çocuk. Gördüğünüz gibi. Bunları nasıl tasarlayacağınızı gösterdim ben size. Ve bye bye.